Herkese merhabalar. Eşitlikçi belediyecilik ve kadın kazanımları bir kez daha iktidarın hedefinde. Bugün eşik gönüllüleri olarak kayyum politikalarına hayır demek ve dayanışmak için buradayız. Esenyurt ile başlayan Mardin, Batman, Halfeti, Tunceli, Ovacık ve Bahçesaray'la devam eden kayyum atama sürecinde milyonların seçme iradesine yine yeniden el konuldu. Şimdi de Dersim Belediye Eş Başkanı Birsen Orhan sudan gerekçelerle tutuklandı. Sandık demokrasisi bile rafa kaldırıldı. Ülkeye iki bin on altı yılından bu yana yaşatılan bu gasp düzeni yerel kaynaklarımızdan vergilerimize, dağımızdan deremize, mahallemizden tarlamıza kadar uzanıyor. Ama en çok da kadınların emeklerine, bedenlerine, hayatlarına el koymanın peşindeler. Belediyelere el konulması, erkek devlet iktidarının kendi tek tipçi ve kadın erkek eşitliği karşıtı zihniyetine uygun bir toplum yaratma arzusunun ayrılmaz bir parçası. Eşitlik politikalarını hayata geçirmek yönünde ciddi adımlar atmış olan belediyeler, kadınları hapsetmek istedikleri reisli toplum, reisli aile modelini hayata geçirmelerine engel oluşturuyor. Geçmiş yıllardaki kayyumlar, kadınların yararına ne yapılıyorsa ilk iş bunları durdurmuş, danışma merkezlerini kapatmış, eşitlik ve kadın birimlerinin çalışanlarını işten çıkarmış ya da sürgün etmişlerdi. Kadınların gizli tutulması gereken ve ancak kadın sosyal çalışmacı veya psikoloğa zorlukla anlatabildiği en mahrem konuşmalar ortaya dökülmüştü. Büyük hassasiyetle korunması gereken başvuran bilgileri şikayetçi oldukları erkeklere verilmişti. Hem şiddet artmış hem de kadına karşı şiddetle mücadelenin bütün olanakları yok edilmişti. Daha önceki uygulamalardan aklımızda kalanlar canımızı halen sıkmaktayken bugün daha da ileri boyutlara taşınan açık bir iktidar politikası olarak uygulanan eşitlik karşıtlığının kayyum atanan belediyelerde nelere yol açacağını kestirmek hiç zor değil. İstanbul'un en büyük, en kalabalık ilçesi olan, yaşayanların Allah'a en yakın evlerde oturuyoruz dediği, dikey yapılaşmanın iktidar eliyle yapıldığı, uyuşturucu satışının sıradanlaştığı, kontrolsüz dış göçle gelen her çeşit insanın yaşadığı, en çok da kadın yoksulluğu ve kadınların güvenliğiyle boğuşan Esenyurt'ta Ahmet Özer yedi ay gibi kısa zamanda bir kadın çalıştayı düzenledi. Kadınlar için eğitim, meslek edindirme ve kooperatif programı başlattı.
Bir kreş açtı, beş kreşin temelini attı, kadın sığınağı için uygun yer arıyordu. Şimdi bütün bunlar durduruldu. otuz bir Mart seçimlerinden sonra yıllar süren talan ve rant belediyeciliğinin enkazını kaldırıp kadın odaklı belediyeciliği hayata geçirmek için çaba sarf edilirken yine yeniden kayyum siyasetine maruz bırakıldı. Kayyum siyasetinin hedefinde elbette ki eş başkanlık sistemi de var. Temsilde ve atamada eşitliğin en önemli kazanımlarından olan eş başkanlık sistemi, kadınları kamusal hayattan izole etme amacının önemli bir unsuru olarak hedefte. Belediye kreşlerini kapatmak girişimi de aslında aynı hedefin bir parçası. Kadını ailenin ücretsiz işçisi rolüne hapsetme niyetiyle atılan her geri adım gibi kayyum politikaları da hak ve irade gaspıdır. Ama şimdi kazandığını zannedenler tüm gaspçılar gibi kaybedecektir. Buradan da bir kez